안녕하세요 친구들. 저는 Safiye'imnida. Merhaba arkadaşlar, ben Safiye. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Korece banyo malzemelerini ele alacağız. Haydi başlayalım. İlk olarak şavogi duştan başlamak istiyorum. Korece'de şavogi duş demek. Yangdonggi kova demek. Yangdonggi kova. Hwajangji, hwajangji tuvalet kağıdı demek. Hwajangşil tuvalet demek. Böyle komple anlamıyla hwajangsile gidiyorum demek. Tuvalete gidiyorum demek. Hwajangji tuvalet kağıdı. Semyonggi lavabo demek. Semyonggi. Sugon havlu demek. Sugon havlu. Biyonggi çongsosol. Biyonggi çongsosol. Bu da tuvalet fırçası demek. Palle kirli çamaşır demek. Palletong kirli çamaşır sepeti demek. Palle çipke, palle çipke kirli çamaşır mandalı. Aslında mandal demek yani. Bu temiz, aslında temiz çamaşır mandalı olması lazım. Çünkü yıkadığımız şeyleri mandalla asarız. Ama yine de burada palle çipke çamaşır mandalı diye çevirmişler. Böyle çevrilmiş. Aslında Türkçe'ye çevirdiğimizde çok da mantıklı olmuyor. Palle kirli çamaşır demekse o zaman palle çipke kirli çamaşır mandalı oluyor. Kirli çamaşıra mandal takılmaz. Kafamızda deli sorular. <laughs> Bu yüzden onların genelde kullandığı ancak bizim genelde kullandığımız farklı oluyor. Onlar mandalı bu şekilde kullanırken biz böyle kullanmıyoruz. Sadece mandal demek yeterli. Palle çipke çamaşır mandalı demek. Sontopgakki tırnak makası demek. Sontopgakki tırnak makası. Yongşil sillipo, yongşil sillipo. Yongşil sanırım banyo demek. Sillipo, slipper İngilizce'de terlikten geldiği için böyle kullanmışlar. Yongşil sillipo tuvalet terliği, banyo terliği diye çevirebilirsiniz. Binu sabun demek. Binu sabun. Yongco küvet demek. Yongco küvet. Shower curtain duş perdesi. Shower demiştik ki duş. Showergi duş demiştik. Shower da duş denilebilir. Shower curtain geçen dersimizde curtain'ın perde olduğunu öğrenmiştik. Shower curtain da duş perdesi. Setakki çamaşır makinesi. Setakki çamaşır makinesi. Heodelaio, heodelaio Doğru mu? Heodlayo saç kurutma makinesi. Gerçekten zor bir kelime. Çissol diş fırçası. Çissol diş fırçası. Aslında S harfinin alta gelmesiyle T olarak okunuyor. Ancak ondan sonra da gelen S harfi olduğu için S şeklinde okuyabiliriz. Çissol diş fırçası. Çiyak diş macunu. Çiyak mesela buradan aklınızda ciyak kelimesiyle eşleştirebilirsiniz. Ciyak ciyak bağırma, çiyak çiyak diş macunu. Böyle söyleyebilirsiniz. Diş macununu sıkıyorum, ciyak ciyak bağırıyor. Böyle şeyler, hikayeler oluşturabilirsiniz. Ben böyle şekilde öğrenmeyi çok olumlu buluyorum. Ben de böyle ezberliyorum. Hikaye oluşturmak, bir şeylerle eşleştirmek aklımızda kalması için kelimelerin çok çok önemli. Pit tarak demek. Burada mesela pit diye okuyoruz. S harfi yine sona gelmiş. Ancak pis diye okumuyoruz. Pit diye okuyoruz. Genelde S harfi kelimenin altına, yani cümle mi olur bu da artık bilemiyorum. Kelimenin altına geldiğinde T sesini veriyor. Burada da pit diyoruz. Pit tarak demek. Aslında bu piti bit olarak da düşünebilirsiniz. Pit, bit, pit, bit. Bit, bitlerden arınmam lazım. Tarıyorum işte. Aslında çok da uyumlu değil ama bit saçta olur. Saçımı tarıyorum gibi gibi böyle birleştirebilirsiniz. Şitki bunmal, şitki bunmal. Çamaşır deterjanı demek. Şitki bunmal. Şampo, şampuan demek. Şampu, şampo diyebilirsiniz. Aslında şampo ama şampu da deseniz herhalde anlarlar diye düşünüyorum. Çok da farklı uzak kelimeler değil birbirlerinden. Şampo, şampuan demek. Böylece Korece banyo malzemelerini ele almış olduk. Burada neredeyse 20 tane, belki de 20 taneden daha fazla kelime var. Ve hızlıca geçtik üzerinden. Çok da akılda kalacağını sanmıyorum bu hızlılıkla. O yüzden lütfen siz defterlerinize yazın ve tekrar etmeyi unutmayın. Hatta bunları evinizin kullanım yerlerine göre yazın. Mesela kovayı yazın ve kağıda yapıştırın kovanın üzerine ya da diş macununun üzerine. Ancak bunlar banyo gibi yerler, normal klasik ailede, klasik ev tarzında herkes aynı <laughs> yeri kullandığı için, yani kendinize özel banyonuz yoksa herkes aynı yeri kullandığı için anneniz buraya gelip ya bu kız buraları ne yapıştırmış, Allah Allah bunlar ne ya Diyebilir. <laughs> Gerçekten zor olur. Bu yüzden de böyle şeyleri kendi odanızın duvarına yazarak yapıştırabilirsiniz. Yani yastık, yatak, yorgan böyle şeyleri yorganınızın, yastığınızın üzerine yapıştırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Ancak böyle banyo malzemelerini ortak kullanım alandaki malzemelerin üzerine yapıştırmak size sorun çıkartıyorsa kendi odanızın duvarına yapıştırın. Anlamlarını, okunuşlarını, yazılışlarını sizler için zaten buraya yazıyorum. Sizler de bunları muhakkak yazın. Neyse, çok uzattım. Devam ediyorum. Şavogi duş demek. Baştan alıyoruz hep birlikte. Şavogi duş demek. Yangdonggi kova demek. Hwajangsil tuvalet kağıdı demek. Semyonggi lavabo demek. Sugon havlu. Biyonggi chongsosol. Biyonggi chongsosol tuvalet fırçası. Palle kirli çamaşır demek. Palletong çamaşır sepeti demek. Kirli çamaşır sepeti demek aslında. Palle çipke çamaşır mandalı demek. Sontopkakki, sontopkakki tırnak makası demek. Yongşil silipo banyo terliği demek. Binu sabun, yongco küvet, şavo cotton duş perdesi, setakki çamaşır makinesi, heodlayo saç kurutma makinesi, çissol diş fırçası, çiyak diş macunu, pit tarak, şitki bunmal, şitki bunmal çamaşır deterjanı demek, şampo şampuan demek. Böylelikle de hızlıca hepsini ele almış olduk. Böylelikle de videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonuna tıklayarak aktif hale getirebilir ve videoyu yüklediğim an anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Annyeong.